Şimdi uzaylı mı geliyor babacığım? Gönder bakalım.
Hayır var.
Uzaylı da kayıyor buradan. Uzay mekiği de var mı?
Evet.
Gönder o zaman.
Tamam.
Bakalım uzay mekiği de gelecek mi? Oo, çok hızlı geldi. Arabalara çarptı ya.
Uzay fikir yine var.
Uzay aracı var bir tane de. Geliyor, geliyor, geliyor. O da çarptı burada. Başka ne var acaba? Köpek kamyon geliyor arkadaşlar. Tank da var burada bir tane. Nerede tank?
Burada.
Bu arada kocaman bir tane de ambulansı var Yağız'ın. Geliyor, geliyor, geliyor. Tank çarptı burada babacığım. Mavi araba, Yağız'ın arabası. Kırmızı araba da orada kaldı. Bir tane de Yağız'ın burada. Nesi varmış? Işıklı ambulansı varmış. Onu ben alayım babacığım. Işıklı ambulansını da gönderecek misin oğlum?
Hı hı.
Gönder bakalım nereye gidecek acaba? Ya bu kaza yapıyor ya. Ters döndü. Burada kaldı babacığım. Bunu buradan kapatıyoruz.
Uzay fikir yine.
Tamam. Uzay mekiğini yine mi istemiştin?
Hı.
Tamam.
Burada da var bak.
Tamam. Uzaylıyı da alıyoruz. Bir saniye. Bunu da al babacığım. Uzaylı. Burada da uzaylı var. Astronot muydu babacığım onun adı?
Uzay.
Gönder bakalım.
Ne?
Uzaylı kayacak şimdi aşağıya kadar.
Yürüyor bak.
Tamam. Kaydır bakalım onu babacığım. Uzaylı kayıyor. Uzay mekiği
Burada.
gelsin mi? Uzay mekiği de gidiyor. Uzaylıyı ezecek galiba. Çarptı ona uzaylıya. Bir tane de uzay aracı varmış Yağız'ın. Of! Kaza yaptı babacığım be.
Bu ne?
Başka başka başka.
Ne sürdüm buraya? Ben sürdüm buraya.
Bir şey sürmedim babacığım.
Bu ne? Ha? Bu ne?
Bunları da yarıştıralım mı biz?
Ha, bu ne?
Bunları yarıştıralım. İki tanesini bakalım hangisi kazanacak.
Bu ne?
O ikisi de ters döndü.
Bu ne? Bu ne? Ya ters döndürme.
Ters gitmiş babacığım o.
Ters döndürme.
Tamam. Ambulans gitti çarptı.
Yine uzay fikir.
Uzay mekiği yine mi istemiştin? Tamam. Uzay mekiğisini alıyoruz.
Heh, yine orada var mı?
Bu neredeymiş? Buradaymış uzaylı. Yağız'ın uzaylısı.
<laughs>
Kaydırıyor musun babacığım onu?
Çık çık yürüyor bak.
Yürüyor. Sonra ne yapacak? Kayıyor. Bu kayıyor arkadaşlar, uzay mekiğinin adamı.
Oo, o da gitti. Uzay mekiğisi geliyor. Oo.
Ben uzay fikir istiyorum.
Başka başka. Ama hep uzaylı olmaz. Bunları da gönderir misin? Bir tane örümcek adamın arabası var.
Uzay yine
Gidiyor. Sonra bir tane de dinozor kamyon var. Bir tane tanker var. Kırmızı otomobil var. Bu da gitti.
baba yine uzay yine
Sarı otobüs. Tamam, ben sana uzaylıyı verebilirim.
uzay fikir orada bak.
Sonra. Tamam, ben getirmiştim buraya babacığım. Bak burada.
Nerede?
Gönder bakalım babacığım.
Bak yürüyorlar.
Ben de bunu gönderebilir miyim?
Hı hı.
Ambulans gidiyor.
Bak yürüyor.
Kaza yaptı. Burada çok büyük kaza olacak.
Bak yürüyor bak.
Bir tane beton mikseri.
Yürüyor bak.
O da çarptı.
Bak yürüyor bak.
Tamam babacığım, onu kaydırabilirsin.
Yürüyor.
Yine kayıyor uzay. Uzaylı değil mi?
Hı hı.
Oo, ambulansa çarptı. Ben de buradan bir tane çekiciyi gönderiyorum. Çok hızlı gitti ve kaza yaptı.
Onu ittirirsene.
Tamam, ittirebiliriz babacığım. Of, uzay arabası gitti. Bir tane de tren gitsin buradan. Uzay mekiğisi gidiyor Yağız'ın. Sonra bu da gelsin mi? Beton mikseri.
Ben de gidiyorum.
Çarptı. O zaman bunlar yarışsın mı? Bakalım hangisi geçecek. İki tane. Bırak babacığım. Kamyon geçti. Otobüs gidemedi. Otobüs daha yeni gidiyor.
Bak yürüyor galiba.
Sonra bir tane tır var, tır var burada. Kırmızı tır. Gönder.
Bak yürüyor.
Çarptı bunlar. Bunları buradan çekiyoruz. Yağız'ın uzaylısıyla uzay mekiğini gö- bir daha göndereceğiz.
Onları da getir.
Tamam, onu da gönderip getirdim babacığım. Gönder bakalım oğlum.
Ayağa yapıştı. Ah. Traktör.
Ben de bunları göndereyim o zaman. Bakalım hangisi geçecek. İkisini yarıştıracağız. Bir, iki, üç. Beton mikseri kazandı. Uzaylı çöp kamyonu. Çöp kamyonu gidiyor.
Sonra bir tane söktak minibüsümüz var. Onu da göndereceğiz ama uzay mekiği gidecek önce. Gitti çarptı. Bir tane daha. Dur babacığım, ne yapıyorsun sen? <laughs> Bu neymiş ya?
İtfaiye.
İtfaiye ya nasıl gönderdin sen oğlum ya? Sonra burada bir tane yeşil traktörümüz var. Dur babacığım, yapma, elin acır. Yapma babacığım. Romorku da var, gidiyor. Çok sert çarptı. Arkandakileri de gönderir misin? Daha kocaman arabalarımız var orada. Bakalım ne geliyor. Kırmızı yarış arabası. O neydi babacığım?
Polis.
Polis arabası geldi, kaydı, ters döndü. Şimşek McQueen büyük.
Bunu da görüyor.
Ha, tekeri kırık ambulans. O ne?
Hmm, bu temizli. Bu temiz.
Ya nasıl gönderiyorsun sen babacığım be? Geliyor, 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 geliyor. O, kaza yaptı.
Yine, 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 yine.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Yine, yine, yine.
Görüşürüz. Bir bay bay yap bakayım babacığım.
Yine, yine, yine.
Tamam, yine yine hadi.